11 Eylül'den herkese selam. Bugün güne AYT kimya ile başladım. 3D'deki tüm 3D kitaplarındaki şu tümevarım testlerini bitirecektim. Tümevarım 2. 4 test vardı. Onları hallettim. Okulda yaptım. 2 boş dersim vardı. Bunları çözdüm. Ardından yine okulda Eyüp B'den fonksiyonlar. İlk 3 testi çözdüm. Güzeldi. Soruyu da çözdüm. Yazmayı unutmuşum. Kağıt üstünde çözmüştüm. Farklı yöntemler denedim biraz. Ardından eve geldim. Fen denemesiyle devam ettim yine. Ulti'nin fen denemesi gerçekten çok zor yani, şu paragraflara baksana. 20 dakikamı alıyor. 19 dakikada çözmüşüm. 18 doğru, 2 yanlışım var. Bir yanlış burada dalga. Frekans artınca dalga boyu değişmez dedim. Değişiyormuş. Bir yanlışım da burada elektrik. Onun dışında full. Gerçekten hani zaman alıyor ya. Paragraflar. Fiziği özellikle. Ama güzel. Beğendim. 3D'den daha 3, 4, 5'ten daha çok beğenmiş olabilirim. Ardından 2 test AYT geometriye geçtim. Günlük 2 test AYT geometri çözüyorum. ÖSYM bakış dönüşümler 3. test Barış'ın analitik geometri fasikülünde ve 4. testi çözdüm. Güzel testlerdi. Bu soruyu yıldızlayabilirim birazdan. Ardından bir test TYT geometri. Yine bu da günlük rutinlerimden. Birebir ÖSYM 43. testi çözdüm. Güzeldi. Artık üçgende alana başlayacağız. Eşlik benzerliği de bitirdim. Ardından günlük paragrafımı çözdüm. 2 test apotemiden çözüyorum. Şu yardımcı düşüncedeyim. Adım pekiştirme testi 3 ve 4'ü çözdüm. 2 yanlışım vardı galiba 14 soruda. Ardından bir tane matematik branş denemesi. 37-75 geldi. 38 doğru, bir yanlış, bir boş.
Totalde de 81 dakikada çözmüşüm. Artık 80'in altına çekmeye çalışıyorum. Çünkü denemelerde hani 90 ayırmam mümkün olmuyor. Eskiden fen bu kadar şey olmuyordu. Zamanımı almıyordu çünkü tüm konularım tam değildi. Ayırabiliyordum 90 dakika. Ama şu an 80 dakikayı zor çıkarıyorum genel denemelerde. O yüzden branşlara göre düşük geliyor. Acele ediyorum ve yetiştiremiyorum. 75 dakikada falan çözmem gerekiyor çünkü. Artık yavaş yavaş süre limiti koymaya başladım. Ne kadar boşum varsa öyle. Bir tane burada sayı sorusu yanlış. Dikkat hatası. Bir an normalde bu noktalar reel sayı. Ama sanki tam sayıymış gibi düşündüm. Niye öyle düşündüm bilmiyorum. Okulun yorgunluğuna verdim. Diğer yanlışım da, pardon boşum da. Burada dik üçgen sorusu. Ya hem zamanım yoktu. Şu normalde hani tahmin ediyordum nasıl yapılacağını. Buradan bunu da çizip ardından ikili Pisagor yapacağız. Ama onu yapacak zamanım yoktu. Değer vermeyi denedim. Değer vererek de çıkaramadım. Zaten 7 falan seçerdim muhtemelen en yakın değer olarak. Yanlış gelecekmiş. İyi ki boş bırakmışım. 80 dakikanın üstüne çıkmamak için oradan feda ettim. Ardından acil AYT matematiğe geçtim. Fonksiyonları bitiriyordum bu hafta. Buradan itibaren testlerini çözdüm. 5 test kalmıştı. 3 testi dün çözmüştüm. Ardından doktor biyolojiden solunum sistemini çalıştım. Bitirdim. Böyle. Buradan başlıyor. Zaten 3 video vardı. Yarın da sorularını okulda çözmeyi planlıyorum. Onun dışında bugün okulda da TYT coğrafya işledik. Bir test oradan çözdüm. Hoca işlediği konudan test veriyor. Genel olarak tüm TYT sosyali okulla beraber götüreceğim. Okulumuzda işlenecek hepsi, sosyalin tamamı. Büyük avantaj olacak. Onun dışında söyleyeceğim bir şey yok. Yarın genel denemem var. Bu hafta totalde 4 tane genel denemem var. 2 TYT, 2 AYT olmak üzere. Bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Totalde 8-9 saat falan çalıştım. Emin değilim. 9 yazayım bari başla. İzlediğin için teşekkür ederim. Güne verim puanı olarak da 8 veriyorum. Görüşürüz.